Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakanım, isminde adalet olan partinin bir adaletsizliğiyle sözlerime başlıyorum. Tokat'ta bulunan 37 belediyenin AK Partili olanlarına ve Milliyetçi Hareket Partili olanlarına birer milyon lira para gönderiliyor 30.11'de, Cumhuriyet Halk Partili ya da muhalefette olanlara gönderilmiyor. Ve Sayın Bakanım, sizin uzak olduğunuz dönemde satılacak bir şey kalmadı. Birkaç da ihbarda bulunayım diyorum ama ne kadar üzerine gidersiniz o konuda da endişeliyim. Yani özelleştirmede biz başa döndük arkadaşlar. Bu ülkeyi kuran kurucu irade, ülkenin ihtiyacı olan birçok fabrikaları bir cumhuriyet projesi gibi 81 vilayete 780 bin kilometre kareye dağıtıp hangi ürünlere de üretiliyorsa o yere de kalkınmışlığı ya da sizin yoksullaştırıp metropol kentlere depo etmek istediğiniz bu aziz milleti doğduğu topraklarda doyurmayı murad eden Cumhuriyet'in her biri değerli kaleleriydi. Ama siz ne yaptınız bunları? Tekeli, Tüpraş'ı, TEDAŞ'ı, SEKA'yı, İsdemir, Kardemir, Sümerbank, Etimaden, Petkim, Telekom, çimento fabrikaları, petrol ofisi, gübre fabrikaları, şeker fabrikaları evlatlarınıza bıraktığınız birer utanç vesikasıdır. Buradan hatırlatmayı fayda görüyorum hatırlatmakta. Ve bakın, bu ülkede AK Parti iktidara geldiği zaman yaklaşık olarak nüfusun 1/3'ü, yani 61 milyonun 21 milyon 500 bini doğduğu topraklarda, kırsalda doyuyor, üretiyor. Ürettiğiyle bu ülkeyi Anadolu ve Rumeli Hisarı'ndan Cumhurbaşkanlığı buğday gemisi geliyor diye bekletmiyordu. Ama siz bunu elinizle yaptınız. 21 yılda Bayburtlu'nun dediği gibi böyle bir cefayı, eziyeti bu aziz millete yaşattınız. Ama hatırlarsanız geçen dönem parlamentodan arkadaşlara bizim bir milletvekili arkadaşlarımız A4 kağıdına özelleştirdiğiniz cumhuriyet kurumlarını ilave ederek atmış buradan rulayı. Yanılmıyorsam 15 metre uzunluğundaydı. Doğru mu grup başkan vekilim? Evet. Ama arkadaşlar bakın, bu ülke hepimizin ama size miras değil. Bu aziz milletin oyuyla 3 yıl, 5 yıl yönetmekle mükellefsiniz. Vebaliniz şu sıralarda oturanlardan daha çok. Şurada bir grubu müstesna kılıyorum, onların da vebali var.
Ve 34 yıl sonra Sayın Bakanım bu ülkeye şeker ithal etme utancını yaşattınız. Ve bakın şu iki fabrika müdürünün yanında bulunan insan, Allah rahmet eylesin, onlar arazilerini bağışlıyor 1933'te Turhal'a şeker fabrikası kurulu diye. Ama bu aziz millet evlatları büyüsün, gürbüz çocuklar olsun diye. Ama siz bunu maalesef özelleştirip sattınız. Vatandır dedik şeker, anlamamakta direndiniz. Ama gün gelecek anlayacaksınız. Önümüzde bir yerel seçim var, bu aziz millette gereken dersi verecek. Arkadaşlar tütünün kilosu 100 lira. Sigaranın kilosu da 5000 lira. Eğer amacınız para kazanmaksa Sayın Bakanım, bakın 100 liraya köylüden aldığınız tütünde 5000 liraya sigaranın kilosunu satıyorsunuz. Böyle bir ürün satılmaz. Hani yerlilikten millilikten de sık sık dem vuruyorsunuz ya. Bu aziz millet artık yerliyi de milliyi de gördü. O maskelerin de işe yaramadığını biliyor. İşte Tokat'ta itinayla hurda alınıyor. 460 dönüm sigara fabrikasının yerinde. Yine Tokat'ın o üç kıymetli büyük ova ilan ettiğiniz Tokat'ın haritasının %46'sını ruhsatlandırdınız Sayın Bakanım. Maden ruhsatıyla bakın. Ormanların %44'ü, tarım alanlarının %27'si, meraların %56'sı, büyük ovaların ne acı ki %13'ü, korunması gereken alanların da %30'u, 38'i, önemli doğa alanlarının da %30'u ne acı ki Tokat'ın madenlerle ruhsatlandırıldı. Bir taraf seçin, bir tarafınız olsun.
Sayın Durmaz, lütfen sözlerinizi tamamlayın.
Olsun. Bakın, aslanların, ceylanların, sülünlerin, kekliklerin doğada yaşadığı bir doğa mı? Yoksa şurada gördüğünüz gibi bakın harap edilmiş bir coğrafya mı? Bu vebal sizleri bekliyor. Ve işte bizden evlatlarımız bir ülke istiyor. Sayın Bakanım, okuyorum Cahit Sıtkı'nın şiirini size. Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Memleket isterim. Ne fakir, ne zengin, ne fakir, ne de sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı sıcak sobası olsun. Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Durmaz, teşekkür ediyorum.